Evet. İkinci bölüme başladık. Selamünaleyküm bu arada. Hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Fransa Savaşı yapmıştık. Gascony'yi büyütmüştük. Burgundy'ye bir toprak verdik. Aragon'la arındık. Toprak vermediğimiz için. Ama ölenmedi. Şimdi ikinci bölümde ne yapacağız? Evet. Şimdi bunu düşüneceğiz. Açıkçası ben önce Provence'ı yemek taraftarıyım. <clears throat> Provence'ı yersek güzel olabilir. Sonuçta iki tane toprak. İskoçya konusunda ne yapacağız? Ya Fransa aslında dalabiliriz ya. Bilmiyorum ki. Ordusu yok, bir şey yok. Ben burada orduları çıkaracağım. Umarım hızlı düşürmez burayı. Ben Paris'e girip Vikings yapmaya çalışacağım. Savaş açtığımda. <coughs> Sen buraya gel. Şunu iptal edebiliriz ya. Şunu da geri çek. Burgundy şimdilik dursun. Şimdi buradan humilate edip şunları doğrudan çağırabilirsiniz. Bunlar gelmiyor ya. Kaç truth'umuz var? Favorumuz var. O zaman da favor kalmayacak. Neyse şimdilik kalsın. İskoçya'yı açalım savaşı. Evet, şunu doğrudan çağır. Sen geç. Buraya hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Umarım alabiliriz ya. Siz komutanı var mı bunda? Varsa koy. Şu geri çıkabilirsin.
Ya. <clears throat> Şurada orada bırakmadık hiç. Onun farkındayım. Bu savaş da biraz zor olacak. Bugün de bana askeri geçiş verir misin ya? Ha. <coughs> Bir tane komutan alabiliriz ya. Şu iki kale düştükten sonra büyük ihtimal çıkar gider ama bir yerde çıkartma yapılıyor. Şu gemileri mahvedelim de bari şeyler olmasın. Hızlı izlemesinler. Burada bari büyük şey. Düşman gemilerini avla mı desek? Yok ya. Şöyle. Fransa'ya spy atın. Diğer düşmanlardan daha hızlı sizlemenizi sağlıyor. <clears throat> Şu an biz İskoçya ile savaşıyoruz. İskoçya 7 kaçmış. O biraz sıkıntı. Burada gemiler var. Ya bunu ben bir şey yapayım ya. North Atlantic diye geçiyor değil mi? Aynen. Burada gemileri patlatıp dursun. Gemi konusunda düşmanınız bir tek Danimarka olur. Danimarka dışında düşman olacağını zannetmiyorum kimsenin. Ya sizi zorlayan birisi olmaz. Burası düşecek gibi ya. Şans inşallah bizden yavar olur. <clears throat> Şey de yapabilirsiniz bu arada. İskoçya'ya full sizleyip %100 var skor veriyor. Teslim oluyor. Ama buralar sizleniyor. Ama kurtarabilirsiniz yani o şey yapar. Ben de White Peace yaptıktan sonra işimiz rahatlar diye düşünüyorum. <clears throat> Buralar düştükten sonra White Peace vermeyebilir ya.
7 kaçtık ama. Fransa ne diyor? Daha çok var diyor. Mesela şu orduyu dövelim. Hazır Fransa ordusu burada değilken. Düştü. Burayı şey yapar mı acaba? Geri dönelim ya. Bu arada kuzey tarafı düşmüş. Paris'in düşmesi lazım. Düşmedi. Şu an var skor fazla olduğu için teslim olmayacak. O zaman biz şey yapacağız ya. Diğer taktiğimize geçeceğiz. Full izleyeceğiz burayı. Böyle bir şey yapacağız. Şimdi benim gemim nerede? Benim gemi buraya gelsin de. Burada parasıyla tutabiliriz. Şu Paris'i de alalım da öyle gideriz. 57'de de çökersin ama ya. Siz benim dediğim taktikle yapabilirsiniz bu arada ya. İskoçya'yı full sizi bekleyebilirsiniz. Yani şanssız olduğunu düşünüyorsanız öyle yapın. Benim şansım yaver gitmedi. Evet, bayağı gitmiyor. Şunu çıkaracağım ben ya. Ya da çıkarma. Dur dur dur, çıkarma. Şunun dibinde bekle. O bizi yenebilir ha. Ben şöyle orduyu koyayım da. Sanki korkar. Ya korktu. Biraz fazla sızladık. Farkındayım. Fransa'da biraz şunları yenersem çıkabilir aslında. <clears throat> O buraya kim tarayacak ya? Yapacak bir şey yok. Şöyle şöyle.
Tıkamıyor mu ya? Tıkabiliyor değil mi? Aynen. Bir tık yavaş kaldı ama. 25K'yı nereden buldun sen ya? Manpower'sız girdik. Biraz açgözlülük ettik bu savaşta. Bu savaşta bayağı uzar. Şey çağırabiliyor muyum? Çağıramıyorum. Paris düştü. Bunların hepsini yok et. Çok rahat bir şekilde yenmem lazım ama. Niye moralsiz girdik bir? Bunu bir takip edeyim ben ya. Nereye kadar çekebilir ki? Galiba bayağı çekiliyor. Kalsın o zaman. Paralı asker çıkar. Şöyle yapsak. Şeyler var arada. Onlar sıkıntı bir tık. Bir dakika, halledeceğim onu. Böyle teker teker yapmak istemiyorum ama yapmak başka çare yok. <clears throat> Buradan bir iki piyadeyi seçelim. Sanırım şuraya giden yok. <clears throat> Bir tanesi kalması lazım. Burayı sizleyebiliyor muyuz? Sizleyebiliyoruz. O zaman şuraya geleyim. Galiba bu buraya gelecek. Ha. Neyse bu şimdilik kalsın bu. Şuraya gel. Bunları birleştir. Şuraya siz yap. Bayağı bir savaş yorgunluğu yiyeceğiz ya. Buna yapacak bir şey yok. Biraz hatalı oynadım. Siz hatasız oynamayın. Siz İskoçya'ya full sizin. Öyle bekleyin. Fransa buraları yese bile %100 var skor olacak. İstediğinizi kabul edecekler. Gemiyle vurabiliyor olmam lazım. Ama teknoloji de zaten gerideyim ya. Vurabilirim ya. Biraz acele etmemiz lazım. İskoçya'yı da Fransa yaparım. Provence'dan isteyeceğim. İptal et. Evet. Bir yer sizlenmiş, evet. Yapacak bir şey yok. Şu anda hayatta çıkmaz. Müzik sesi çok mu geliyor ya? Müzik sesi bayağı geliyor galiba.
Buradan kısalım bir dakika ya. <clears throat> Şu an bekleyeceğiz ya. Artı 5'i de alabiliriz hatta. Buralar düşecek ama şey yapabiliriz. Bunları yavaşlatabiliriz. Oyun mu döndü? Yok, oyun değil. Zaten varmışız. Stability hit atmaz umarım ya. 58 var, skor bayağı yüksek. 57'de de düşsün artık ama yani. Teşekkür ederim. Biraz hızlı olun. Güzel, kazandık orayı. Buraya gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Burası bitti, buraya gel. Bir tane daha patlatabiliriz ya. Normalde kullanmam ama bu savaşın biraz çabuk bitmesi lazım. Evet abi. İngiltere'deki şeyler düşüyor. <clears throat> Kaç işçimiz var? 11.000. Güzelmiş. Şunu düşürelim abi. Bunu da alalım. Fransa ile White Peace yapalım dedik. Daha kötü oldu. Şimdi 15 sene şey yapacak o da.
Şimdi bundan komutan bir varmış, tamam. Burayı sizce. Hatta bunu ikiye böl, şuraya götür. Hatta bir K daha gönderebiliriz. Bakayım. Stability 2'yi yedirecek mi bana? Yok, tamam. Burada da çok fazla var ya. Şöyle şunlar geri gelsin. Morçan düştü. Şimdi biz kazanıyoruz. Kalesi de düştü. Fransa tarafı tamamen sizdendi. Bunu da sizden. Şuraya bir vurup gelsene ya. Şimdi siz var mı? Yok. Oğlum 5 army tree. Güzel. Bir tık borca girdik ya. Baya kötü savaştık ya. Kabul etmeyeceğim ya.
Orada neyi kısabiliriz? Gemiyle ordu çok diyor. Gemi ne kadar ki? Ha, bizim topraklar gitti. Paul Smith de düştü tabi. Gönder yetişebilir mi acaba? Yetişmesi lazım. Tek başına aldı, farkında mısınız bilmiyorum ama. Nereye çekiliyor? Oraya çekiliyor. Bunlar da buraya çekiliyor. Ben senden ne istiyorum? Para istiyorum ya. Hatta manpower istiyorum. Şunları da yiyebiliriz. Parlamenter sistemi başladı. Savaş yorgunluğu düşüşü alabilirim ya. Şu da güzelmiş. Şunu alacağım ya. Militeri şey yapabiliriz. Papalık puanı verebiliriz. Para vermeyelim artık. Corruption verebiliriz. Şunu verebiliriz. Influence verebiliriz. Güzel. Ordular bir tık düzensiz ama. 2500 manpower güzelmiş. Bir de wipe yer ya. Paralı askerin manpower'ı bitti. <sighs> Yapacak bir şey yok. Şu an savaşı kazanıyoruz. Şu an fena bir savaş yorgunluğu var. İskoçya şey diyor. Bunlarla white peace yapacağım. Almayacağım topraklarını şimdilik. Çok uzun sürecek çünkü. Şurada bizim toprak mı? Yok.
Bu savaş bizi çok yordu. Farkındayım. Böyle bir savaş yapmayın. Benim yaptığım hatasını yapmayın. Direkt İskoçya'yı full sizin. Bu kadar uzamazdı savaş bu kadar. Şöyle gidebiliyor musun? Kanka senin savaş yorgunluğundan daha önemli şeyler var. Gemileri de patlattık. <clears throat> İşte işin lazım. Şu an teslim oldu, evet. Ya Fransa her ne kadar şey yapsa da full izlerseniz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu an streç mi yapsak ya? Para mı alsak, ne yapsak? Humilate de edebilirsiniz. Para da alabilirsiniz böyle. Şu an streç yapacağım ya. Her zaman iyidir. Çok zararlı bir savaş oldu ya. Hiç değmedi.